Takım toplanın.
Beyler hoca geldi beyler.
Aramıza katılan yeni yüzlere hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün bu kadronun düzenli bir parçası olma yolunda ilk adımı atmış oldular. Hoş geldiniz.
Benden bahsediyor.
Tamam, bu kadar yeter. Devam edin. Tamam dostum. Hadi bakalım, göster kendini.
Sen rahat ol hocam. Sen rahat ol. Şimdi kendimi nasıl gösteriyorum izle. Şov zamanı. Ya iyisin kardeşim, iyisin iyisin, çok iyisin. Serdar abi. Serdar abi. Erencan bitirdin aslanım onu. Bravo Erencan'ım. Serdar abi git Serdar abi. Abi git abi. Al aslanım. Erencan bitir aslanım onu. Bravo aslanım. Abi attım sana. Abi verirsen bitiririm. Abi offside'dayım ya. Serdar abi bitir onu Serdar abi. Abi bitir onu abi. Bravo abi sana be. Abi izle çalım abi. Abi izledin mi abi? Abi. Serdar abi senin için. Bravo Erencan. Erencan bravo. Tak. Tak. Aa! Pardon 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 pardon. Abi aldın. Devam et Erencan. Abi o ne kadar kötü bir pas abi ya. Abi izle. İzledin mi abi? O zaman izle abi, bunu da izle. Abi ayak dışı senin.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak.
Heyecanlı bir Heyecanlı bir İlk maçı.
Bu heyecan EA TV'de.
O kadar yıl amatörde oynadın Erencan. Geldin abi. Haydi Erencan. Amatörde oynadın.
Philips Stadından tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Profesyonelde de oynarsın.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
De. Abi geldim abi at.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Abi geldim. Geldim abi.
Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Abi gelin abi. Abi gelin abi.
Avrupa İnternasyonel Kupası'nda ilk grup aşaması maçıyla ekranlarınızdayız.
Yardıma gelin abi. Saldım abi sana.
Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Bravo Haydar'a. Devam et Haydar abi. Geldim abi, sal önüme.
Özkan, sezon öncesindeki ilk maçla karşı karşıyayız.
Açtım Serdar abi.
Tatil döneminin ardından takımların hızlı bir şekilde toparlanması ve kondisyon düzeylerini yükseltmesi gerekiyor.
Çıkarım ben buradan abi. Al abi. Ver abi daha.
Aynı zamanda teknik direktörler bu dönemde tüm oyuncularını deneyerek sezon planlarını çizmeye çalışırlar.
Al abi. Ver bir daha. Al abi. Ver bir daha. Aldın abi. Ver bir daha abi.
Oyuncuların bu fırsatı iyi değerlendirmesi gerekiyor.
Çok iyisin. Haydar'a devam et abi. Gel abi gel. Abi pardon abi. Abi pardon abi. Pardon hocam. Hocam pardon. Abi basın alın abi. Abi basın alın. Hoca bana kızacak abi.
Abi alırsın abi. Atlama abi. Atlama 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 abi. Atlama abi. Abi bassana abi. Bravo abi. Bravo abi. Devam et abi. Bravo abi sana be.
Yerinde müdahale.
Nonge.
Can Keleş. Can Keleş.
Evet. Evet abi. İyisiniz. Çok iyisiniz abi. Abi şimdi bana atabilir misin? Abi şimdi bana atabilir misin? Geldim bak. Teşekkürler abi. Abi izleyin şovu. Abi devam et. Sen çok iyisin abi. Abi gidemezsen varım. Abi gidemezsen varım. O zaman şu ortayı kes abi. Pardon abi.
Arkaya doğru topu havalandırıyor.
Çok hızlı atmış olabilirim. Can abi o ne abi? Abi kontrol etsene abi.
Araya girerek topu kazandı.
Niye heyecanlanıyorsun? Haydi abi. Basın abi. Abi bassanıza. Abi bassanız alamayız bakın yoksa.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Atlamayın abi. Bravo abi. Geldim abi. Destekleyin abi. Arkamdan bravo abi.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Sal abi bana. Abi sal bana. Çok teşekkürler abi.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Oradan çıkarsam atarım. Oradan çıkarsam atarım. Abi yardım abi. Abi yardım abi. Bravo abi be.
Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Bu tehlikeli ara pasının geçmesine müsaade etmiyor.
Abi pardon abi. Pardon abi. Pardon abi, pas için özür dilerim abi. Abi basın alın hadi abi. Abi basın alın hadi. Bravo abi sana be. Bravo sana be. Aldık abi onu. Abi basıyorum. Abi yerindeyim abi. Yerindeyim abi, bravo abi.
Başarılı bir müdahale, topu kazandı.
Gittim abi. Abi beni görün abi. Abi görün beni abi. Onlar ne abi? Bunlar nasıl paslar abi? Abi ikili sıkıştırma da nasıl alamıyoruz? Bravo abi be.
Ve topun kontrolü şimdi rakipte.
Petkovic abi. Petkovic abi. Petkovic abi. Görsenize beni abi. Abi gittim kanadıma.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Alın abi onu, alın abi. Al abi onu, al abi. Bravo Can abi, bravo Can abi.
Ve top oyun alanından çıkıyor. Taç kullanılacak.
Al abi, bravo abi.
Taç atışı kullanılacak.
Çıktı mı top abi? Abi hızlı abi, hızlı kullanın abi. Hadi ya, hadi ya. Abi çıkın abi, hızlı çıkın abi oradan. Hızlı çıkın abi. Çok iyisiniz. Ahmet abi dönme geri Ahmet abi.
Can Keleş.
Abi gittim, kanattayım. Tuttum, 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 tuttum. Tuttum. Abi sen de tut onu.
Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor.
Abi görün abi, ortadayım abi. Bravo abi be. Abi çıkarma beni oradan.
Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyorlar.
Çık abi. Verdim abi. Aldım abi. Verdim abi.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Aldım abi. Devam et abi. Bitir abi onu. Abi ya. Abi asistimi yedin abi ya.
Kaleci kurtardı ama topu kontrol edemedi.
Abi asistimi yedin ama ya. Abi buz gibi asistimi yedin ya. Verdim abi sana. Alır mısın abi onu?
Eşitliği bozmak adına büyük bir şanstan yararlanamadılar.
Yavaş mı geldi abi?
Daha doğrusu kaleci geçit vermedi.
Özür dilerim abi. Tamam. Tamam abi ne bağırıyorsun abi? Var mı abi bana?
Rakibe müdahalesinde başarılı.
Tak tak. İzledin mi çalım abi? Ha? Gittim abi ben. Abi ya çok ağırsın abi ya. Birazcık ya bak azıcık bir süratli olsan abi var ya. Seninle neler yaparız ileride de çok ağırsın be abi sen. Bravo abi. Basın abi, basın abi.
Ve rakibin pasına geçit vermedi.
Hadi abi. Hadi abi hadi, bravo sana be. Bravo sana be. Petkovic abi hadi Petkovic. Abi bana verir misin orada?
Can Keleş.
Veremezsin sen. Sen paslaş abi orada. Sen paslaş abi. Abi hızlı git abi biraz ya.
Rakip ceza sahasına doğru ilerliyorlar. Bir fırsat bulabilirler.
Abi sağ tarafta ne var? Sağ taraf sağ tarafa zorlayıp duruyorsunuz.
Etkili bir şekilde top çeviriyorlar.
Gel abi işte geldim ha.
Baş döndürecek düzeyde top çeviriyorlar.
Abi herkes çalıma girince bir şey yok. Ben çalıma girince au. Ben çalıma girince au. Basın düzgün oynayın abi o zaman ya. O kadar ben amatörde oynadım var ya, baskının önemini çok iyi biliyorum abi. Hadi abi. Benden gereksiz müdahale yapma diye bağırıyor birisi de orada. Ya ben niye bu takıma geldim ya? Ya ben ne güzel oynuyordum ya. Ligin kralıydım. Al abi hiçbir şey yapmadan ilk yarı bitti.
Hakemin bu düdüğüyle Philips Stadında ilk 45 dakika sona erdi.
Abi daha fazla oynamamız lazım. Daha iyi oynamamız lazım. Abi sana diyorum birazcık. Abi birazcık paslı oynayın abi ya. Vallahi abi. Böyle olmaz.
Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Gel abi bana. Aldın abi. Ver abi bir daha bana. Aa, yapamadım hareketi, yapamadım hareketi.
Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler.
Abi basın abi, hadi abi. Herkes adamına basarsa alırız bu topları, hadi ya. Abi bu üçer dörder kişi bir basın ya. Bravo be.
Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
Geldim abi, kanattayım.
Abi biriniz bindirse mi artık acaba?
Ve şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerliyorlar.
Ha? Yani hani biriniz gerçekten bindirse mi acaba yani?
Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar.
Kimse bindirmiyor. Sonra suçlu Erencan. Yani abi beni artık görebilir misiniz? Bakın ben buradayım. Al abi.
Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar.
Abi bak ben size topu çevirip hücuma doğru çıkartıyorum. Bak sen geri savunmaya dönüyorsun.
Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Al abi. Ver abi geldim. Abi bak.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Bir şey demek istemiyorum abi size. Yardıma niye gelmiyorsunuz abi? Siz benim oynamamı istemiyor musunuz ya?
Uygun pas opsiyonları bulunuyor.
Al abi. Geldim abi. Geldim abi. Verdin bana abi. Abi pardon abi, pardon abi.
Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Arkamdasın sandım abi. Çok pardon abi.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Çok pardon abi. Çok pardon abi. Bravo abi sana be. Uzaklaştırdım abi. Geldim abi arkandayım.
Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz.
Abi gittin sandım abi ya. Abi gittin sandım. Çok pardon abi.
Attentie, dames en heren.
Çok pardon abi ya valla.
Stichting Rigardus eert volgende week zaterdag de grootste spelers van de club. Wees er ook bij.
Bravo abi sana be.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Gel abi bana dokun abi.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Sal abi artık bana.
Etkili gönderdi.
Abi çok hızlı, çok yavaş atıyorsun ya. Ben süratli bir futbolcuyum abi. Yoruldum zaten.
İyi yere gönderdi.
Abi alın abi. Abi alın abi. Alın abi. Bravo.
Topu kaleye vuruyor.
Tutarım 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 tutarım.
Ve müthiş bir müdahale.
Kritik bir şutu engelledi. Kaleyi bulsa belki de gol olacaktı.
Aa!
Ve topun kontrolü rakibe geçiyor.
Abi hızlı paslaşalım abi hadi. Bak abi şu kafanı sol tarafa doğru çevir bir ya. Gel abi takımı da ben çıkartayım ileri gel. Takımı da hücuma ben çıkartayım gel.
Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır.
Aa! Pardon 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 pardon. Pardon pardon. Abi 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 ne olur abi ne olur abi çok abi.
Ve rakip oyuncu araya girdi.
Abi kanattayım abi. Kanatta bomboşum bak abi. Abi alırım abi onu ben ya. Devam et abi sen ya. Abi sen devam et abi, git sen abi, git abi sen git ya, git abi, ben atarım sana bir şekilde ya.
Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar.
Abi ben sana atarım bir şekilde. Hani antrenmanlarda da atıyorum abi, sen git bir şekilde ya. Abi şu ayağını artık sokar mısın şuraya hadi. Orta saha nerede abi bizim orta saha nerede? Aldım abi, çok teşekkürler.
Ve rakibine topu kaybettiriyor.
Abi ya. Atamadım çalımı ha. Abi niye istediğim çalımları atamıyorum ya? Abi offside offside hocam.
Şimdi araya oynadı. Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu.
Hocam offside hocam. Bravo Gökhan abi, bravo Gökhan abi.
Ve kaleci çıkarıyor.
Gökhan abi, bravo Gökhan abi.
Kalesindeki ilk isabetli şutla gole izin vermiyor.
Allah'ım.
Maçın bu dakikasına kadar kalesinde hiç tehlike yaşamamış olması ilginç. Maça ne kadar konsantre olduğunu kanıtlar nitelikte bir kurtarışa imza attı.
Al abi. Devam et abi, devam et.
Maçın sonlarına yaklaşırken rakibin kalesine doğru yüklenmeye başladılar.
Gel abi. Bir daha devam et. Gel bir daha, gel bir daha, gel bir daha.
Atacakları bir gol galibiyeti getirebilir.
Al abi git. Ver abi.
Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar.
Al abi. Vur abi oradan. Vur abi vur. Dene abi, dene abi. Şut çekmemiz lazım.
Golsüz berabere giden maçın son dakikalarında gole çok yaklaştı.
Takım hiç şut çekmiyor abi. Bravo Erece, bravo oğlum, bravo.
Kilidi açmak için uygun pozisyonu buldu.
Takıma daha iyi çıkartıyorsun.
İyi de vurdu ama olmadı.
Hocayı duydunuz mu abi? Bakın. Abi bu takımın kaptanı ben olmalıyım bence ya.
İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı.
Gel abi. Bravo abi. Devam et abi. Can abi devam et.
Ara pasını gönderdi.
Ver abi bana.
Boşluğu çok iyi gördü.
Verdin abi bana. Aa, vuramadım. Vuramadım abi. Hocam ben zaten mevkimdeyim. Bak mevkine geri dön, mevkine geri dön deyip durma. Zaten sinirliyim maçtan, skorundan dolayı. Takımın oynadığı oyundan dolayı.
Castillo.
Hani sana patlamayayım hocam. Anlayıttırabiliyor muyum yani beni? Ben takımın yıldız oyuncusuyum.
Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi.
Hani bana kimse mevkine dön, bak şuraya dön falan filan yapamaz hocam.
Rakip kaleye doğru yükleniyorlar ve son anlarda atacakları bir golle bu maçı ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor.
Ben acaba gerçekten hocamızla karşılasam ne der?
Ve altyapıdan yetişen oyuncu bugün takımındaki ilk profesyonel maçını tamamlamış oldu.
Gitti prim maçı ya.
Performansı hakkında ne söyleyebiliriz?
Vallahi gitti prim maçı.
Bugün ilk maçına çıktı ve ortalama bir performans ortaya koydu.
Primi kazanacaktık.
Takımına biraz daha ısındıktan sonra kendisinden daha iyi bir performans izleyeceğimizi düşünüyorum.